Herkese Ankara'dan yeni bir vlogdan merhaba. Şimdi sabah ofisteydim. Şimdi markete geldim. Birlikte bir fileyi gezelim. Hem de alışveriş yapacağız. Bugün akşam fettuccine alfredo yapacağız. <laughs> Hep birlikte makarna tarifi vereceğim size de. Birlikte bir alışverişimizi yapalım. Marketlerin aranan yüzü Sima ile birlikte <laughs> market gezeceğiz. Bir daha söyle.
Hiç olmadığım için
<laughs> Hiç gelmez çünkü. Şöyle geçelim. Şuradan bir tane mantar alalım. Şöyle güzel tarihi. Tamam var. Bunu alalım. Şimdi krem almamız lazım. Kremalar neredeydi? Şurada. İki tane krem alalım. Daha çok yağlı, daha az yağlı alalım. Şöyle. İki tane Harras'ın ne kadarmış fiyatı? 24 lira. Şöyle bir tane toz parmesan aldım. Bu bayağı lezzetli oluyor makarnada. Bir tane şöyle dörtlü Activia aldım. 45 lira.
Chipotle alsam.
Al. O muydu güzel olan? Şu kajun sos nasıl acaba?
Evet. Yok.
Onu hiç denemedik.
Chipotle.
Hemen başka. Sos vardı evde sanki ya. Bir ketçabımız yok.
Ketçap mayonez falan var.
Bir tane ketçap alalım mı?
Hangisi?
Harras'ınkini alalım ama.
Ben onu hiç denemedim.
Harras'ın güzeldir.
Çok büyük değil mi o?
Şu alışveriş yapış halimize bakın.
Araba almayıp.
<laughs> Dedi ki bir şey almayacağız zaten, araba almaya gerek yok ama. Makarna mac and cheese aldı ama elimiz yok, takipçilerden <laughs> destek alalım.
Makarna aldım.
<laughs> Siz alın bir tane kasaya. Şöyle iki tane çeşit vardı. Pasta Villa'dan iki tane aldım. Haydi gidelim, şey alacağım bir de altın başak. Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidelim, birlikte güzel bir makarna yapalım. Hem de size de tarif vereyim. Hadi iyisiniz. <laughs> Şimdi eve geldim, hemen bir üstümü değiştirdim. Şimdi marketten aldığım poşetleri çıkartacağım. Açarken sizinle birlikte çıkartalım ürünleri. Şöyle göstereyim. 2 paket makarna aldık. Bir tane şöyle mac and cheese. Bir tane toz parmesan. Bir paket mantar. Bir tane Activia aldım şöyle dörtlü.
Bir tane ketçap aldım. Harras'ın ketçabı çok güzel oluyor. Hatta bütün ürünleri çok güzel oluyor. Şöyle Harras'ın yulaf ezmesinden aldım bir tane. Ice tea. Altın Başak. Daha sonra şöyle iki paket az yağlı olan kremadan aldım. Gerçekten Harras'ın her şeyi dediğim gibi çok güzel. Kreması da çok güzel oluyor. Böyle bir de fiyatı da diğer markalara göre uygun oluyor. O yüzden kesinlikle fileden alın diyorum. Şöyle iki tane fındıklı çikolata aldım. Bir tane sos aldım. Bu sos gerçekten aşırı lezzetli. Çok güzel. Bir de Viking'in şu çok amaçlı temizleyicisinden aldım. Bu çok güzel. Yağları böyle söküyor mutfakta, banyoda. Kesinlikle bunu bir deneyin. Evet, aldıklarım bu kadardı. Başka bir şey kalmadı. Şimdi hemen makarnanın suyunu koyacağım. Sonra makarnayı yapmaya başlayalım birlikte. Şimdi mantarı doğrayacağım. Bunu ayrı bir tavada yapacağım. Çünkü Simay ve Enes mantarı sevmiyor. Biz Azra'yla çok seviyoruz. O yüzden bizimkini mantarlı yapacağım. Mantarlarımızı doğradım. Şimdi sırada tavuk var. Şimdi önce mantarları şöyle hemen altını açayım. Mantarları bu küçük tavada yapacağım. Çok az yağ koydum. Mantarları ben biraz yüksek ateşte yapıyorum. Çok böyle suyu çıkmasın diye. Suyum da kaynadı. Şimdi makarnayı da içine atacağım. Şöyle hemen birlikte açalım. Şöyle hemen diğer paketi çıkartayım. Şimdi şöyle mantarımızı ekleyelim. Altını da açacağım ki çok böyle suyu çıkmasın, sulanmasın diye. Makarnamız da burada.
Şimdi daha geniş bir tencereye aldım. Böyle daha rahat olur diye. Bir 6 dakika kadar haşlanmasını bekleyeceğim. Fazla haşlamayacağım. Çok böyle hamur olsun istemiyorum makarnanın. Mantarlarım da burada. Harika oldu. Şimdi makarnamız hazır. Süzeceğim. Süzerken de böyle bir bardak suyundan ayıracağım. Çünkü sosu bu makarna. Şimdi ilk sosu için zeytinyağı döküyorum şöyle. Sonra şu pesto sostan zeytinyağının içine. Bu benim özel tarifimdir bu arada. Şöyle 2 kaşık, hatta bol bol koyalım. Şöyle 3-3,5 kaşık kadar koydum. Geri kalan makarnayı karıştırayım. Sos boşuna gitmesin. Şimdi hemen tekrar altını en kısıkta açıyorum. Zeytinyağıyla pesto sosu böyle iyice karıştırıyorum. Şöyle tamamen böyle sos yağ ile birleşene kadar. Şimdi şu iki kremayı da sosumuza ekleyeceğim. Simay bir yandan karıştırıyor. Ben de şunları ekliyorum. Sen karıştır. Pişen tavuklarımızı bu kremalı sosun içine attım. Böyle bir çay kaşığı, hatta bir tatlı kaşığı kadar da köri baharatı ekledim. Şu an biraz böyle birbirine geçsin tavukla krema. Daha sonra makarnayı ekleyeceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Bu mantarsız olanı. Sosuna bakın. Harika sesi. Bu da mantarlı olanı.
Bu çok güzel değil mi? Makarna tabaklarımız da burada. Birazdan bunların içinde servis edeceğim. Çok güzel oluyor böyle makarna tabağında.
Şu an çok ekşi oldu diye yemiyorum arkamızda.
Şöyle.
Az koyacağım.
Hemen parmesan. Aha, ilk 11 açıklandı. <laughs> Evet.
Ha.
Şöyle dökelim birazcık.
Abla seçer misin?
Evet, yarım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
İlk 11'e bakıyorum.
Bak yavrum.
Ne?
Çocuklar belki tereyağını yer mi bilmiyorum. Gelin ne diyorsunuz kızım?
Ben yerim.
Ya getireyim hadi.
Ne yapıyorsunuz şu an içeride?
Tost. Dedemin tostu.
<laughs>
Düşenin tostu.
Düşenin tostu.
Sen ne yapıyorsun? Babaanne ben burasıyla yiyemez miyim?
Peynir de koy.
Ne diyorsun yavrum?
Burayla.
Ya sen düz kızım bunları. Düz ece bildiğin gibi düz hadi.
Bana bundan yap dede.
Çorba bakayım kız, ben bilmiyorum, çorba da yerim, çorba olur.
Yeter söyle.
Ben kendime daha bol sucuk koyuyorum.
Şunun kapağını kapatsana ya.
Dursa biraz.
Dur, dur, azıcık dur. Şunu kapat. Otur.
Açayım mı? Ha, ay unuttum.
Nasıl tost?
Mükemmel. Kusursuz.
Çok güzel yedik gerçekten. Harikaydı tost. Dedemin meşhur tostunu yedik. Şimdi Türk kahvesi yapacağız. Kahve içeceğiz. Simay bulaşıkları kaldırıyor.
Ben saçımı hiç beğenmiyorum. Ya gerçi yapmadım da. Şurası var ya dümdüz kaldı.
Bazen öyle oluyor. Bazen benim de mesela bak bugün burası böyle biraz kalkık. Ama bazen oluyor şöyle yapışıyor. Bunu hayatta böyle fönle de kaldıramıyorum.
Hep zaten burası kaldı. Diğeri yine çabuk. Yine daha
Bugün günlerden ofiste nöbet günü. Günlerden çarşamba.
daha çok böyle.
Artık herkes biliyor, bana direkt Instagram'dan da yazıyorsunuz nöbette misin bugün diye.
Benim de buranın yapısı.
Standart çarşamba günü ofis nöbetindeyim. Kahvesi yapalım.
Şu an saat sabah 11. Ben saat 9'dan beri dışarıdayım. Bugün böyle yoğun bir yer gösterimi ard arda böyle koymuştum. Yarım saatte bir farklı bir mülkü yer gösterimini yaptım. Ama <laughs> nasıl yaptım bir de bana sorun ya. Gerçekten böyle titriyorum ya, ayaklarım buz gibi. Ankara'da şu an -1,5 derece gösteriyor arabada. Ama yemin ederim -10 derece ya. Ben yemin ederim 15-20'yi hissediyorum ya. <laughs> Gerçekten çok soğuk. -15 dereceyi hissediyorum iliklerime kadar.
Eve geldim. Mutfağı biraz şöyle güzel bir temizledim. Güneş çıktı mutfakta. Resmen şu an ayrılamıyorum ısınmak için.
Gerçekten şu an yüzüm ısınıyor ya, o beni mutlu ediyor. Çünkü gerçekten çok çok soğuk Ankara. Ankara'da yaşayanlar varsa beni gerçekten çok iyi anlarlar. Ankara'nın ayazı çok pis. Böyle derecede -1 gözüküyor mesela ama çık dışarı yüzün böyle soğuktan yanıyor. Kesiyor seni o soğuk. Öyle bir soğuk vardı yani dışarıda. Vlogumuz ne kadar sürdü bilmiyorum.
Şimdi
Ben böyle bir evi toparlamak istiyorum. Bugün biraz oturup dinlenmek istiyorum evde. Çünkü kaç gündür yoğun çalışıyordum. O yüzden böyle çekebildiğim kadar da vlog çekmeye çalıştım sizin için. Şimdi bir sonraki vlog için bugün aslında bir şeyler yapmaya başlayacağım. Neden? Onu söyleyeyim. Cumartesi günü misafirimiz geliyor. Zaten bütün detayları bir sonraki vlogda paylaşacağım için şimdiden söylemiyorum. Onun için böyle çok güzel hazırlıklar yapacağız. Güzel şeyler yapacağım. Yani böyle sevdiğim daha önceki vloglarımda böyle beğenilen, hatta bir vlog çekmiştik misafir gelen. Orada oylama falan yapmıştım. O vlogda böyle beğenilen şeylerden de sofraya hazırlamak istiyorum. Ekstra olarak yapacağım, mesela kuru dolma yapacağım. İstanbul'dayken çok severek yapıyordum. Ankara'dayken çok fazla yapmadım kuru dolma. Güzel bir tarifim var kuru dolma için. Onların hepsini bir sonraki vlogda böyle tam böyle bir hazırlık ev vlogu olsun diye orada göstereceğim. O yüzden bu vlogu fazla uzatmayın size çok bekletmeden hemen yeni bir vlog eklemek için ne kadar olduysa bilmiyorum şu an kaç dakika oldu video.
böyle diyorum.
Hemen bunu yükleyeceğim. Böyle sizin benim kanalımda böyle izlemeyi en sevdiğiniz şey ne, onu çok merak ediyorum. Benim vloglarımda en çok neyi seviyorsunuz? Hangi videolar daha çok hoşunuza gidiyor? Örneğin mesela bir video vardır. İzlemişsindir ama 2-3 gün ya da bir hafta, bir ay geçmiştir. O vlogu tekrar böyle izlemişsindir. O vlog nasıl bir vlog? Hangi vlogtu? Onu lütfen yazarsanız ben böyle bilmek istiyorum sizin daha çok seyretmek istediğiniz içerikleri.
Çünkü genellikle böyle hem kendi günlük vloglarımı çekmeye çalışıyorum hem de Galatasaray için vloglar çekmeye çalışıyorum. Onları böyle iç içe koymamaya çalışıyorum çünkü burada kanalıma abone olan ve gerçekten Galatasaray, hatta Galatasaray'da demeyeyim, sporu, futbolu, farklı takımlardan da olan insanların izlediği bir kitle de var. Bana böyle Instagram'dan yazan kişiler olduğu için onlara da böyle güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Hatta bu vlogdan önce çok güzel bir Galatasaray stadyumunu gezdiğim vlog paylaştım. Çok fazla böyle içeriği olmayan şeyleri de çekmek istiyorum. Yayınlamaya çalışıyorum ki sizin için de hem böyle faydalı güzel içerikler çıksın. Şimdi burada videoyu kapatacağım. Bir sonraki vlogda hemen bunu kapatıp yeni bir vloga başlayacağım. Çünkü mutfağa gidip kuru dolmayı bugün yapacağım. Çok güzel oluyor gerçekten. Yani bence benim yaptığım tarif kuru dolmanın olması gereken tarifmiş gibi böyle hissediyorum. Çünkü İstanbul'da evime gelen misafirlerin hepsine böyle yapardım ve çok da sevilirdi. Şimdi o zaman buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoma yorum yapmayı unutmayın. Çok mutlu oluyorum yorumlarınızla. Aşağı hemen tıklayıp beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda, vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.